Bir şey diyeceğim.
Bakalım.
<laughs> Hayır. Bak bu sefer çok ciddiyim. Harbi diyorum. Bak. Bak abla güldürme, çok ciddiyim. Bu sınavları iptal etmezsen başına bela. Aga harbi diyorum bak, bela olurum, belalıyım.
Bu nasıl bir oyun lan?
Çakal yaptı memnun gibi. Yap bir cigara bizi gömvan. Yapıştım inceden düşüşe geçmeden bizi bir zirveye çek.
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin?
Ben getirmeyeyim amına koyduklarım.
Vay piç.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Öteki araç gitti, haberin olsun komutan nöbetçi yanımda. Bu kırmızı tubo şey varmış.
Kırmızı alarm durumu.
Alarm durumu varmış komutan.
Pardon bakar mısınız? Efendim abi, İstanbul'a kaç saat kaldı acaba, ben uyuyakalmışım da. Abi bana geldik. Ne var oğlum?
Hayır abi, hayırlı işler. Ananı sikeyim bas.
Bir şey diyeceğim. Üslubunuza dikkat edin. Tamam mı? Üslubunuza dikkat edin. Sizin karşınızda böyle şarapçı marapçı versus adam yok. Yok işlem yapma bekle. Koşuyorsun arkana kaçsam zaten kaçarım. Böyle kaçarım.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause
Gel. Bir dakika sensin. Maskeni getir.
Ya sen niye saklanıyorsun? Ne bileyim, polis deyince ben de şey yaptım.
Tak maskeni tak.
Niye saklanıyorsun? Vurun karı! Ananı! Ananı ananı! Orospu bir numara giydiriyorlar cenabet ibne. Avradını s*** formayı tavsiye edenin a**. Şuraya bak ya, böyle öküz var mı ya? Ya sağ ayağının dışından koyacaksın bu topa, bitti ya. Sağ ayağının dışından bir koyacaksın köşede ya. Ha,
Ha, bir de tribünlere şey yapıyor ha.
Amına koy.
Ya bağıracağım.
Hakem bile yiyemedi, hakem bile. Dokuz kişiyle orospu çocukları. Dokuz kişiyle.
Bayıldı gitti adam. Ya adam yerde yatıyor. Bak hadi ver kolonya ver biraz daha. Yalnız adama.
Kastamonu'dan Barışçıoğlu Alışveriş Merkezi'nden arıyorum. Ben kimle görüşüyorum şu an? Kimi arıyor? Vallahi biz sahibinizi arıyoruz. Siz misiniz bilemiyoruz. İsminizi bağışlar mısınız bize efendim?
Ya biz siktir git amına koyalım.
Bu amına bunu yaptıktan sonra elimde makas yok, şartlarımız az. Sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra ister istemez yırtılıyor. Şu kıvamı geldikten sonra sütü döküyorsunuz. Anasını s**. Bunu bana öğretenin de anasını avradı.
Ah keşke o günler nerede? Bak hele seni yerim Mustafa.
Nasıl yiyeceksin?
Nasıl yiyeceğim bir kusuruma varsın.
Aa, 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 aa.
Mügem ben buraya niye geldim Mügem? İyi niye geldim ben buraya?
Tamam da yani iyilikle anlaşalım.
İyi anlaşmıyor, anlaşmıyor iyi Mügem.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha?
Turkish Airlines.
So, um, I wanted to
Atëherë, dëshiroja të
Aşkım, bebeğim, beni bir cep telefonundan arasana. Sana bir sürprizim var. Ara bakalım. Aç. Çaldır. Bakalım kim arıyor? Tı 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 tı.
Sen Estaklel İran. Biz Galatasaray. Biz Galatasaray her zaman İran'a çakarız. You know Galatasaray?
Galatasaray.
Galatasaray yellow red our team.
Oh, okay. Galatasaray.
Ha, biz sizi her zaman.
Okay.
Tamam mı?
Tamam.
Estaklel amına koyar.
Okay.
Tamam mı? Çak.
Okay.
Aferin. Bu Ruslar zaten Dinamo Moskova. Moskova. Moskova.
No.
Neresi? Zenit. Ha, Ukrayna. Ee, neydi lan bunların takımın adı?
Kiev.
Kiev. E, Dinamo Kiev.
Dinamo Kiev.
Shakhtar. Shakhtar. Shevchenko. Shakhtar.
Я не смотрю футбол.
Zenit.
Я, я, я не смотрю футбол.
Tamam neyse sizi de siktik biz. Sıkıntı yok. Hepinizi Sorun yok.
Я не, не болею.
Sen nerelisin? Arap mı?
Arap no. İran, my friend.
İran, ha tamam zaten sizi çoktan takım olarak. Sıkıntı yok.
English.
English no English. Tamam hadi.
Tamam.
Yani anlatamıyorum arkadaşlar.
Kardeşim helikopter. Papa. Sen benim y***ımı ye. Olur olur yeriz yeriz.
Aleyküm selam. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız.
Sen de bu dünyanın bir müptelası.
Saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevda. Örterken benimle kalbimi ağlatma. Bir de sıç abi. Sıç bir de.
Lan yavşak sanırsın hakkı bulut olacak.
Kılına bak ya.
Lan ben mi dedim gel burada çal diye.
Allah'ım yapayım ya.
Sık.
Saygı bak yok ya.
He?
Fıstık.
Ya bir dur. Babaş ne yapıyorsun? Ah amına bir piç. Yapma bana yapma.
Hocam orucu unutup bir kilogram domuz eti yedim, orucum gider mi? Eğer unutup yediysen senin bir kilogramı nasıl yedim bilmiyorum, orucun gitmez.
Kapat onu kurban olayım ya. Hadi hadi. Abi psikolojimiz bozuldu ya. Lan nereye kalktı onu göster. Allah için.
Valla. O hani bademcik
Abi üç deyince tamam.
A few moments later.
Ulan sana ne oldu?
Sonu dayımla biten üç tane sözcük söyler misin?
Ahmet dayım, Ankara'daki dayım, İstanbul'daki dayım, Marmaris'teki dayım, iş yerindeki dayım.
Oğlum evde gazete var mı? Ya baba gazete mi kaldı Allah aşkına ya? Al telefondan bak neye bakacaksın. Sağ ol.
Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mete baba.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyi, sen nasılsın?
Bir diksiyonlar topladım, şaşırırsınız. Canım.
Canım.
Ona vururken şeyi hayal et. beş yıllık bir sevgilin olmuş, sonunda seni aldatmış.
Ay aşkım. Yok.
Hayır hayır. Hayır hayır.
O, o değil. Oğlum sevgilim olmuş kırk yılın başı bıraksana.
Hayır beş hayır, hayır beş yıllık ilişkin varmış senin önceden, seni aldatmış.
Olsun olsun ben onu affederim.
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak. Abi diyorum. Bak çok özür dilerim ama. Bak senin ama tamam mı? Bak ne arıyorsun ne soruyorsun, duruyorsun duruyorsun, geliyorsun bana bir işim düştü bir işim düştü. Geliyorsun Ankara'ya, ne bileyim burada pasaport işini falan hallettiriyorsun bana. Bak iyi niyetimi suistimal ediyorsun. Önce bak aldığın parayı ver. Abi diyorum senin vilayetin tamam mı? Önce aldığın parayı ver. Ondan sonra kardeşim selam bir işim düştü falan bir yüzsüz yüzsüz yazma ya. Bunu ya abi ben istemiyorum parayı falan. Tamam. Bana yazma sen. Bak bana yazma. Denk gelmeyelim biz seninle. Tamam mı? Bak denk gelmeyelim. elli defa aradım seni, telefonlarımı açmadın benim. Seni s*** denk gelmeyelim biz. S*** abisini ya.
Opel motoru çalıştır.
Depoda gaz mı var amına koyduğumun fakiri.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Vay!
O ne halini gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda.
Kişi başı dört karı anca rüyanda.
İyi ki erkek doğmuşum ha. Ama bunca derdin üstüne bir de sikileydim var ya. Of. Ne
Abdestini ne gibi durumlarda alırsınız?
Ee, mesela deprem olduğunda hani olacağı zamanlar öyle yani.
Bunu al beni gönder. Olmuşum helikopter.
Helikopter sabahtan beri kafamız helikopter.
Hayır. Polis arabası sallanmaz.
İçin kızlar. Ay.
Ederim hırsızlık yaparım.
Ne çalardın?
Abi telefon çalarım.
Ne yapacaksın ki telefon?
Abi altmış saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. altmış saniye kalmış abi sonuçta. Abi tuvalette porno izlerim. Abi tuvalete girer iki dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı, hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. En sonunda abi ya hak. O gelince ben de öbür tarafa.
Abi şoka girdim.
Oğlum sen neredesin? Arayayım köşedeyim, arayayım köşedeyim. Bu am üç tane köşe varmış bu avradını sik. Sen eve geleyim mi gelmeyeyim mi? Eve gel, bekliyorum seni. Eve gel! Çabuk eve gel! Aman
Senin var ya.
Arkadaşlar herkes bir buraya bakabilir mi? Teşekkür ederim.
Elti kimdir? Elti babamın görümcesi.
Sıkıldık kaldık artık, tıkandık bu evin içine, tıkan.
Bir dakika. Gerçekten saçımı keseceğimi mi düşündün?
Yani tıraş makinesini götüne sokamayacağına göre başka ne